On birinci Bölüm. Günümüz insanının tuhaf psişesinin etkileyici bir özelliği. Şimdi de seni en çok ilgilendirmiş olan ve sümüklü böcek dediğin dünya gezegeninde doğan şu üç beyinli varlıklara dönelim. Senin onların itibarına hakaret eden ve pek duyma ihtimalleri olmayan bir kelimeyle adlan, adlandırdığın bu üç merkezli varlıklardan uzakta olmandan mutlu olduğumu söylemekle başlayacağım. Sen, zavallı şey, henüz kendinden haberdar olmayan küçük çocuk. Özellikle orada şimdi yaşayan varlıklar, senin onları nasıl çağırdığını duysalar sana neler yaparlardı biliyor musun? Burada olsalar ve seni yakalamış olsalar sana neler yaparlardı söylemesi bile dehşete düşürüyor. Seni en iyisi öyle bir döverlerdi ki bizim Molla Nasreddin'in dediği gibi yeni huş ağacı ürünlerine kadar kendine gelemezdin. Yine de sana tavsiye ederim, herhangi yeni bir şeye başladığında kaderi kutsayıp merhametini dilemelisin ki her zaman hazır olup dünya gezegeninin varlıklarının sevgili biricik torunum senin onlara sümüklü böcek demeye cesaret ettiğini şüphe etmelerini önlesin. Bilmelisin ki Mars gezegeninden onları gözlediğim sürede ve onlar arasındaki varoluşum süresince bu acayip üç beyinli varlıkların psişelerini iyice inceledim. Ve onlara öyle bir takma isim vermeye cüret edenlere ne yapacaklarını çok iyi bilmekteyim. Eminim ki sadece çocukluk saflığı ile onları böyle adlandırdın. Fakat bu garip gezegendeki üç beyinli varlıklar, özellikle günümüzdekiler, böyle ince noktaları ayırt etmezler. Onlara kim isim takmıştır, niçin ve hangi şartlarda hiç fark etmez. Böyle küçük düşürücü bir isimle çağrılmışlardır ve bu da yeterlidir. Onların çoğunun anlayışına göre böyle konularda ayrım yapmak basitçe onların ifade ettiği gibi boş iş yapmaktır.
Her neyse, dünya gezegeninde yaşayan üç beyinli varlıkları böyle küçük, küçültücü bir şekilde çağırmakla çok düşüncesiz davrandın. Öncelikle beni senin adına endişelendirdin. İkincisi de gelecekte seni tehdit edecek bir durum ortaya çıkardın. Durum şöyle. Her ne kadar dediğim gibi onlardan çok uzaksan da ve seni şahsen cezalandırmak için yakalayamayacak olsalar, yakalayamayacak da olsalar, yine de onlara hakaret ettiğini yirminci elden dahi olsa beklenmedik şekilde öğrenecek olsalar, onların gerçek lanetlerinden emin olabilirsin. Bu lanetin boyutları da o anda ilgilendikleri çıkarlara bağlantılı olacaktır. Bu lanetin boyutları da o anda ilgilendikleri çıkarlarla bağlantılı olacaktır. Belki de dünya varlıklarının senin onlara hakaret ettiğini duyacak olsalar sana nasıl davranacaklarını tarif etmeme değer. Bu tarif seni ilgilendiren bu üç beyinli varlıkların psişesinin garipliğinin açıklanmasına iyi bir örnek olabilir. Senin hakaretin gibi bir olayla uyarıldıklarında benzeri bir başka saçma ilginin yokluğunun sonucu olarak o anda kafaları pek işlemiyorsa, daha önce seçilmiş bir yerde, daha önceden davet edilmiş kişilerden oluşan, tabii hepsi, hepsi de böyle bir vesile için özel olarak çizilmiş giysiler içinde bir kutsal meclis toplarlardı. Önce bu kutsal meclisleri için kendi içlerinden başkan denen birini seçer ve ancak bundan sonra davaya devam ederlerdi. Öncelikle sadece seni değil, babanı, dedeni ve hatta belki de Adem'e kadar sülaleni paçavraya çevirirlerdi. Sonra eğer suçlu olduğuna karar verirlerse, elbette her zaman olduğu gibi oy çokluğuyla sana yaşlı fosiller denen varlıklar tarafından benzeri kukla oyunları temelinde tertip edilmiş kanunlara uygun olarak hüküm giydirirlerdi.
Fakat fiilinde hiçbir suçu bulunmadığı oy çokluğuyla tespit edilirse, bu onlar arasında nadiren olur, kağıt üstünde ayrıntılı olarak düzenlenmiş ve tümünce imzalanmış bu davanın çöp kutusuna mı atılacağını sanırsın? Kağıt üstünde ayrıntılı olarak düzenlenmiş ve tümünce imzalanmış bu davanın çöp kutusuna mı atılacağını sanırsın? Hayır. Münasip uzmanlara bu şartlarda aynı işlemin tekrarlanacağı hiyerarşi veya ruhani meclise havale edilir. Bu sefer oradaki önemli varlıklar tarafından yargılanırsın. Ancak bu gerçekten boş işlerin sonunda esas konuya, yani sanığın erişilmez bir yerde olduğu, sanığın erişilmez bir yerde olduğuna gelinir. İşte tam burada şahsın için esas tehlike ortaya çıkar. Yani şüphe götürmeyecek şekilde seni yakalayamayacaklarına emin olunca, oy birliğiyle daha önce dediğim gibi seni lanetlemeye karar verirler. Ve bunun ne olduğunu ve nasıl yapıldığını bilir misin? Hayır. Dinle o zaman ve ürper. En önemli varlıklar, eğer diğer bütün varlıklara, en önemli varlıklar, diğer bütün varlıklara, kilise, mabet, sinagog, belediye binaları gibi bütün kurumlarda özel görevlilerin özel anlarda kararlaştırılmış merasimlerle senin için aşağıdakiler gibi bir şey dilemelerini buyururlar. Boynuzlarını kaybetmeni, saçlarının erkenden beyazlaşmasını, midendeki yemeğin tabut çivisine dönmesini, müstakbel karının dilinin üç kat büyümesini ve sevdiğin tatlıdan bir ısırık aldığında sabuna dönüşmesini vesaire böyle sürer gider. Şimdi anlıyor musun? Uzaktaki bu üç beyinli salaklara sümüklü böcek demekle kendini ne tür tehlikelere maruz bıraktığını.
Bitirince Belzebab en sevdiğine gülümseyerek baktı.